Derin. Hadi anneciğim eve gidelim.
Hayır.
Hadi.
Hayır.
Hadi ama evde işlerimiz var. Hadi evde işlerimiz var. Dikkat et düşme. Tamam mı? Hii, Derin. Hadi eve gidiyoruz ya.
Hayır.
Hadi eve gideceğiz. Hadi Derin ya. Aa. Ne yapıyorsun ki burada?
Oyun oynayacağım.
Derin hadi eve gidelim.
Ay bunu.
Hadi. Aa bak kedi var. Gel kediyi sevelim.
Evet.
Kedi. Merhaba kedi.
Merhaba kedi.
Miyav. Derin çok elleme. Elleme elleme. Belki çok sinirlidir. Değil mi? Uzaktan bakalım. Merhaba de.
Merhaba.
<laughs> Pisi pisi pisi. Pisi pisi pisi. Pisi pisi pisi.
Ama mama verelim mi?
Ama mama yok yanımızda. Ay Derin ne yapıyorsun ya?
Ama
Ne kadar yaramazlık yapıyorsun anneciğim sen. Hadi eve gidelim artık ya. Kaç saattir buradayız. Derin. Hadi eve gidelim artık ya. Aa. Anneciğim hadi.
hayır.
Bak düşersin, dikkat et. Dikkat et düşersin. Ay.
<laughs> Bu ne ya?
Beni mi kandırdın? Hadi kay bakalım. Aa, nasıl bir kayış, düşeceksin.
<laughs>
Ay. Hadi bak, koş salla.
Elimi sallayacağım.
Yürü. Salla da eve gidelim. Tamam mı? Salla eve gidelim artık ya. Salla bebeğini eve gidelim.
Sana hayır.
Eve gideceğiz. Çok yorulduk ama.
Hayır.
Aa. Hadi anneciğim.
Hayır, ben bebeğimi döndüreceğim.
Döndürecek misin?
Evet.
Nasıl yapacaksın onu?
Sen döndür hadi.
Dur bakayım ben deneyeyim. Evet bak açılıyor. Bebeğin dönüyor Derin. <laughs> Aa. Dikkat et yüzüne gelecek. Dikkat et anneciğim. Hadi salla bakalım uyur belki. Onu da uyur. O bebeğini de uyutup eve gideriz.
Hayır.
Eve gideceğiz ama.
Hayır.
Çok yorulduk.
Hayır.
Ben çok yoruldum.
Ben de yorulmadım.
Ama 2 saattir parktayız.
Ha?
2 saattir parktayız.
Hayır.
Hadi yeter.
Hayır.
Hadi eve gidiyoruz ya. Hadi ya. Ay bütün günümüz parkta geçti. İnanmıyorum sana. O ne ya? Survivor gibi. Tırman bakayım.
Hayır.
Bu kadar mı çıkabiliyorsun? Ay. Tamam o zaman hadi kay. Kaydıraklardan kay.
Tamam.
Bas bakayım o mantarlara.
Tamam.
Bas hadi. Ay bütün günümüz parkta geçti Derin.
Evet.
İnanmıyorum ya. Hadi eve gidelim ama. O zaman bir kere kay eve gidelim.
Hayır. Hayır.
Bir kere kay eve gidelim.
Hayır.
Aa. Nereye? Beni bekle. Bunlar ne acaba Derin? Misket mi, top mu?
Kum.
Yoksa sakız mı?
Sakın.
<laughs> Deneyelim.
Bakın.
Kartımızı okutalım. Dur.
Ben.
Tamam sen okut hadi. Oraya değil, <laughs> buraya. Buraya okut. Olmadı değil mi? Dur anneciğim ver bana. Oldu. Şimdi nasıl oynayacağız? Bas buraya. Bas bakalım. Bekle. Elini çek bekle. Ne gelecek acaba? Hangi renk gelecek ya?
Bu geldi.
Ben yine heyecanlandım. Ne geldi?
Kırmızı.
Kırmızı mı?
Evet.
Aa, al bakalım.
Bakın.
Aldın mı?
Evet.
Ha.
Oyuncak mı?
Oyuncak mıymış? Tamam kızım. Oynarsın Luna Park'ta.
Derin.
Dil jelibon nerede? Bakalım bulalım hemen.
Burada işte.
Ah, burada. Hayır o diş. Bak bu dil. Dur. Dur ben sana vereyim kızım. Şöyle eldivenle alayım. Dile bak kocaman. Hemen poşete atalım.
Evet.
Düştü mü? Aa bak bak. Derin yemlere. Yemleri nasıl yiyorlar Derin? Gördün mü? Hemen saldırıyorlar.
Tamam.
Evet. Oo, bir daha sık istersen anneciğim hadi. Bir daha sık bakalım.
Anneciğim dondurma istiyorum.
Dondurma mı istiyorsun?
Evet.
Evimizde yok ki dondurma.
Yavaş.
Ha yoksa sen o çilekli dondurmadan mı istiyorsun?
Evet.
He tamam dur getireyim ben sana.
Tamam.
Getirdim anneciğim. Bak.
Ha, bu değil.
Bu değil mi?
Evet.
Hangisi?
Evet.
Çek.
Küçük mü?
Evet.
Aa, küçük dondurmamız var mı?
Evet.
Aa. Göster bana nerede? Sen göster. Benim haberim yok. Kim aldı? Burada mı?
Evet.
Dur bakayım. Bu mu?
Evet.
Aa, bunu ne zaman aldık ki?
Ne?
Ne zaman aldık?
Açacağım.
Çilekli almışız.
Evet.
Gel açalım hadi.
Çok güzel. Hadi.
Aa, çok güzel.
Evet.
Değil mi?
Evet.
Hadi aç bakalım.
Tamam. Ben açayım.
Ay nasıl yiyeceksin sen bunu? Bu çok büyük değil mi sana?
Bilmiyorum. Yok.
Hepsini yer misin? Oradan değil anneciğim. Buradan aç. Bak buradan.
Tamam.
Buradan aç. Evet. Aferin. Ay çilekli dondurma almışız derine, haberimiz yok.
Oh.
Evet. Dur bakayım. Tamam.
Çok soğuk.
Çok mu soğuk? Dur ben sana açayım anneciğim.
Evet.
Dondurmanı açtım. İstersen o üstündeki çikolatayı alayım. Alayım mı? Bak kırılmış zaten o üstü.
Evet.
Tamam mı?
Hı, evet.
Dur bırak anneciğim. Bak açtım ben. Ay ne güzel duruyor. Ben mi yesem ya bu dondurmayı?
Ben.
He? Ben mi yesem acaba?
Ben.
Sana vermesem mi? Wow. <laughs> Güzel mi anneciğim? Hı?
Hı?
Çok mu güzel?
Hı hı.
Oh, yarısı çilek, yarısı vanilya.
Evet.
İçinde çikolata parçacıkları da var. Değil mi?
Evet.
Çok güzel. Oh, afiyet olsun.